Uzun zamandır aşkım bir şey atmayacaktım. Ver at hadi. Çok istedin atmak. Uzun zamandır istediğim İtalyan charm'ını bilekliklerden aldık. Şimdi size onları göstereceğim.
Gördüğüm en kötü el zamanı.
Şimdi bilekliklerin aslı burada, charmlar da burada. Charmları en son göstereceğim. Şimdi diğerini de açayım. Birazcık heyecan olsun. Charmlar nerede Emre?
Charmlar kayıp. Bu Spider-Man benim.
Evet.
Örümcek Adam. Bu patlamış mısır benim. Bu da Kayıp Balık Nemo filminde Marlin. Nemo'nun babası. Bunlar benim. Burada Özüm Dory'e benzediği için Dory. <laughs> Kalp ve holy shit.
Kalpler.
Takmayı bilmiyoruz.
Takmaya çalışacağız. Deneyeceğiz. Video aç.
Nasıl açayım? Nereden?
Telefonundan.
Nasıl açacağım? Burada link var değil mi?
İtalyan... İ- Nerede link var? Aa evet, öyle bir şey söyledi kadın bana.
Buradan ürün aldığınız zaman böyle bir Q R kod var.
Dur.
Bu Q R kodu okutup e, ürünün nasıl takıldığını görebiliyor musunuz?
Evet yazıyor hatta, İtalyan bileklik charmları nasıl takıp çıkartılır?
Dur. Açtım. Açtım.
Allah mal olduk. Gerçekten bitmedi. Bitmiyor. Gerilmeye başladık. Bayağı bu arada gerçekten bayağı uğraştık. Çok uğraştık. Hızlı çekim aldım. Yani hızlı çekim on dakika falandı. Size oraya koyarım zaten. Çok çok yorulduk. Şimdi Instagram'da paylaşmak için böyle koydum. Bu şekilde de bakabilirsiniz. Bir de bu şekilde görün.